Herkese selam gençler, ben Cem. Ee, bugün kanaldaki ilk fiziksel incelemem olan şu tüllü müllü mekanda haylou L S sıfır beşi inceleyeceğim dostlar. Ee, bu video herhangi bir sponsorlu vesaire değil. Yani kendi teknolojik ürünlerimi böyle birkaç tane daha var. Ee, saat olsun ve bir tane daha bonus böyle bir teknolojik ürün var. Onları da gene inceleyip kanalıma atacağım. Gene internetten klasik incelemelerimize devam edeceğiz onun dışında. Tabii bir, e, kanalıma sponsor vesaire gelip bana cihaz göndermediği sürece. Bu arada bunu yapmak isteyen birisi varsa da hakkında kısmından bana e-posta adresimden bana ulaşıp mesaj gönderebilir. İstiyorsanız daha fazla konuşmadan haylou L S sıfır beşe incelemesine girişelim. E, kutusunun tasarımı genel olarak bu şekilde, gayet güzel durduğunu söyleyebilirim. Daha fazla uzatmayacağım. Arkadaki hemen özelliklere geçeceğim. Özelliklerden bahsedeceğim. Bu arada bu saat şu an iki yüz liraya satılıyor. Ee, A yüz bir'de internette de iki yüz beş iki yüz on lira, hadi iki yüz on beş liraya kadar da satıldığını söyleyebilirim. Fiyat performans ürünüdür kendisi. Zaten saat görünümünde bu fiyatta başka bir bileklik yok. Bu arada bu bir saat değil, bileklik. Onu da belirteyim. İstiyorsanız gelin özelliklerine girişelim. Zaten ekstra konuşmaları vesaire de, e, videonun sonunda yapacağım. Bu şekilde metal bir çerçevesinin olduğunu belirtmiş. on iki adet spor modunun olduğunu, uyku takip modunun olduğunu, e, sizi bütün gün boyunca takip eden bir nabız ölçer olduğunu, istiyorsanız bunu kendiniz açıp kapatabiliyorsunuz uygulaması üzerinden. E, otuz günlük bir pilinin bekleme süresinin olduğunu. Bu arada şunu da belirteyim. Ortalama pili dokuz ila on gün kullanım süresi veriyor. İsterseniz bu bütün gün nabız kullanmayı da kapatırsanız on iki günle on üç gün arasında size bir batarya ömrünün sunduğunu söyleyebilirim. Bu arada ben üç hafta kadar, üç buçuk hafta kadar kullandım bilekliği. Hani size kullanmadan gidip sunmak istemedim ki özelliklerini size daha rahat aktarabileyim. Ee, T F T H D bir dokunabilir bir ekranın olduğunu söylemiş. Bu arada iki yüz kırka iki yüz kırk bir nokta iki inçlik bir ekrana sahip. Çok büyük bir ekran değil, çok kaliteli bir ekran değil ama fiyatına göre gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. üç yüz kırk miliamperlik bir bataryası olduğunu, e, I P altmış sekiz sertifikası olduğunu ve eksi yirmiden artı kırk beş dereceye kadar dayandığını belirtmiş. Bu arada istiyorsanız şuradaki Q R kodu okutup uygulamasını indirebilirsiniz. Zaten içerisinde de bunu belirteceğim. İstiyorsanız daha fazla artık uzatmayalım. Şu kutusundan saatimizi çıkartalım. Bu şekilde kaldırıyoruz ve karşımıza direkt saat uyanık bir şekilde çıktı. Böyle bir olmasını beklemiyordum. Ee, saat istiyorsanız şöyle bir alalım. Şunu da çıkaralım. İlk önce kutusunun içeriğine bakalım. Ee, bir adet garanti belgesinin olduğunu görüyoruz içerisinden. Kullanım kılavuzu. Bu kullanım kılavuzu içerisinden, e, Q R kod bunu okutuluyordu yanlış hatırlamıyorsam, vardı. Neyse daha fazla kurcalamayalım. Bunun içerisinde Q R kod vesaire bakabilirsiniz. İngilizceniz iyiyse de, e, nasıl kullanıldığını isterseniz açıp okuyabilirsiniz. Zaten ben bu videoda bahsedeceğim ama normalde bir de bunun üzerine yapıştırıyoruz. Ama artık bunun yapışkanları öldüğü için doğal olarak yapıştıramıyorum. İstiyorsanız kutuyu şu şekilde kaldıralım.
Ve saatimize geçelim dostlar. Ee, saatimiz bizi bu şekilde karşılıyor. İlk önce istiyorsanız uygulamalara girmeden önce e, bu arada içinden e, kablosu da çıkıyor ama kutusuna sığdıramadığım için kullanamadım. Şu şekilde bir e, kablo çıkıyor içerisinden. Şunu da göstereyim nasıl taktığınızı. Bu arada hazır hepsine de girişeceğim zaten. Şu şekilde arkasına oturtturduğunuz zaman oturuyor. Tabii ben şu an ters takmaya çalıştım. O yüzden çok şey yapamadım. Şu şekilde <laughs> oturtturamadım. Hayret. Ya şu şekilde normalde oturuyor. Ve kolay kolay da düşmüyor diyecektim. Gittim. Şu an saati bu arada yeni yıkadım. O yüzden tam oturmuyor olabilir. Bu şekilde oturuyor ve şarj ediyor. Yani hiçbir şekilde kordonlarınızı vesaire çıkarmanıza da gerek yok. Bu arada arka arkaya e, beni kapak ettiği için de yani kısacası teşekkür ederim kabloya. Yıkadığım için bu arada böyle hani temiz bir şekilde size saati göstermek istedim. Arkadaki tasarımı da genel olarak bu şekilde. üç adet bir nabız ölçeri var. İstiyorsanız onu da hemen şöyle göstereyim. Parmağımı basılı tutarak aktif hale gelecek. Biraz üzerine tutmam gerekiyor. Normalde aktif hale gelmesi gerekiyordu. Heh, bu şekilde de üç adet bir nabız ölçerinin olduğunu bu şekilde şuradan da şarj ettiğini söyleyebilirim. Kordon kalitesi e, mükemmel bir kaliteli değil. Hani iki yüz liraya alıyorsunuz sonuç olarak. Bu bilekliği çok fazla bir şey beklememeniz gerekiyor. Metal dediği gibi metal bir çerçevesinin olduğunu ve bu metal çerçevesinin hissiyatı da aşırı derecede güzel. Bu arada bu metal çerçevenin e, şurada bu kısmı da metal. Hani e, bilekliğinizi bağladığınız noktası da ve bu şurada da haylou yazısını görüyoruz. Genel olarak bileklik kordonu bu şekilde. Zaten kordonu değiştirmek istiyorsanız farklı renk seçenekleri internetten yirmi lira gibi bir fiyatları var. İstiyorsanız daha fazla uzatmadan artık saatin içeriğine girelim. Zaten <laughs> dört buçuk dakika olmuş. Anca saate daha bakabileceğiz. Ama detaylı bir şekilde anlatmak istedim ki siz her şeyi görün diye, kusura bakmayın. İsterseniz zaten videoyu ileri alabilirsiniz. Bu şekilde tasarım da karşımıza çıkıyor. Şu an nabzımızı ölçemediği için doğal olarak. Bu arada bu da çok güzel bir özellik. Hani e, saat kolunuzda değilken nabzınızı ölçemiyor derken ha, <laughs> nabız ölçmeye başladı. Bu arada bunun nabzını ölçebiliyor bir tek. Şu tülün. Nasıl beceriyor bilmiyorum ama geri kalan mesela tahtadır, duvardır, yerdir herhangi bir yere koydum. Nabzını hiçbir şekilde ölçemedi. Ama bir tek tülün nabzını ölçüyor. Neyse. Daha fazla uzatmayalım da artık bir an önce incelemeye gireyim. Ee, bu şekilde bu varsayılan arayüzü. İsterseniz buna basılı tutarak, şu an basılı tutamadım, kaydırmaya geçtim. Basılı tutarak arayüzü değiştirebilirsiniz. Bu başlangıç varsayılanı. Bu şekilde istediğiniz arayüzü kullanabilirsiniz dostlar. Şimdilik istiyorsanız bunu kullanın. Bu arada şu arayüzü de farklı, gördüğünüz gibi çerçevesi farklı. Uygulama üzerinden indirdim. Uygulama üzerinden de arayüz indirebiliyorsunuz. Eskiden indirilmiyordu. Artık uygulamayı kullanarak kendi arayüzünüzü tasarlayıp isterseniz de indirebiliyorsunuz. Ben en çok sevdiğim arayüz bu. Genel olarak bunu kullanıyorum. Çok şık durduğunu söyleyebilirim. İstiyorsanız e, incelemeye başlayalım. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığınız zaman burada genel bilgiler kısmına geliyorsunuz. Batarya yüzdenizi görüyorsunuz. Buradan isterseniz parlaklığı kısıp kapatabiliyorsunuz. Bu arada bir tık daha kısayım. Kıstığım zaman size biraz daha güzel gözükecektir. Çok parlaklık olduğu zaman ekranın kamerasına yansıdığı zaman çok iyi bir görüntü alamıyorum. Buradan rahatsız edip etmeme modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan ayarlar kısmına girebiliyorsunuz. Buradan da telefonumu bul diyebiliyorsunuz. Bunu dersem telefonum çalmaya başlayacak şu an çektiğim. O yüzden onu yapmayacağım.
Aynı şekilde buradan sağ kaydırarak istatistikler kısmını açıyorsunuz. Ben günde on beş bin adım ayarladım. Burada attığınız adımı, ne kadar kilometre yürüdüğünüzü ve yaktığınız kaloriyi detaylı bir şekilde gösteriyor ve böyle bir yuvarlak için almışlar. Gayet de şık durduğunu söyleyebilirim. Bir kere daha sağ kaydırdığınız zaman nabzınızı, gün içerisinde nabzınızın ne, en fazla ne kadar olduğunu, en düşük ne kadar olduğunu ve anlık nabzınızı gösteriyor. Normalde e, bunu ölçmemesi gerekiyor şu an bu arkadaşın. Hatta birazcık bir havaya kaldıralım da e, şunun şeyi bir değişsin, ölçmesin. Şuradan zaten yeşil ışık ışık vuruyor arkadaş, siz de görüyorsunuz. Birazdan üç noktaya bürünecek. Gerçi bunda çok beklemenin bir anlamı yok. Yani genel olarak aslında ölçmüyor. Gördüğünüz gibi zaten düştü. Bir kere daha sağ kaydırdığınız zaman günlük ne kadar uyuduğunuzu, bunu çok detaylı bir şekilde söylemek gerekirse doğru olmadığını söyleyebilirim. Zaten iki yüz liralık bir bileklik ve bir saat alıyorsunuz. O yüzden bunun çok doğru olmasını beklemeyin. E, hafif uyku ve derin uyku şeklinde ölçüyor. Ve ne kadar saat uyuduğunuzu da burada gösteriyor. Ama sallıyorum ben yattım günde yedi buçuk saat uyuyan bir insanım. Yatakta yarım saat, on beş dakika, yirmi dakika ne kadar debelenirsem onu da sayıyor. Hatta ayağa kalktıktan beş altı dakika boyunca da tutmaya devam ediyor. Oluyor benim yedi buçuk saatlik uykum sekiz saat. Yani bu şekilde gösteriyor ve o yüzden çok iyi olduğunu söyleme, söyleyebilirim. Gerçi Mi Band beşte de böyle, bunda da böyle. Hani genel olarak bu saatlerin e, sanırsam çok iyi olmadığını söyleyebilirim bu fiyattaki ölçme konusunda. Bir kere daha sağa kaydırdığınız zaman hava durumunuzu ölç görüyorsunuz. Bu anlık hava durumunun e, gün içerisinde en düşük olacağını, ne en fazla ne kadar yüksek olacağını ve şu anki derecesini gösteriyor ve üç günlük hava durumunu da size buradan yansıtıyor. Bu çok güzel olmuş. Çok tatlı durduğunu söyleyebilirim bu hava durumu ekranının. Buradan bir kere daha sağ kaydırdığınız zaman nefes egzersizinizi bu şekilde, hatta şöyle göstereyim, nefes egzersizinizi yapabiliyorsunuz. Ee, bu stres giderme olarak geliyor. Yani böyle sinirlendiğinizde sakinleşmek için vesaire bunu yapabilirsiniz. Gayet güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Bir kere daha sağ kaydırdığım zaman gene ana menümüze geliyoruz. Yukarıdan aşağı doğru çektirdiğimiz zaman, bu arada bazı videoları izledim. Bazı videolar şunu değinmişler. E, dokunmatiği çok iyi çalışmıyor. Hani sağdan soldan tıklarsanız iyi cevap vermiyor. İstiyorsanız şu en ucundan bile size gösterebilirim dokunmatiğin nasıl cevap verdiğini. Yani sanırsam onlara gelen saatlerde problem var. Ama bana gelen saatte hiç böyle bir sıkıntı yok. Yani ben neresinden dokunursam dokunayım güzel bir şekilde cevap veriyor. Şu çerçevesinden çekmediğim sürece. Yani şuradan çekersem cevap vermez. Ekrandan çekersem gördüğünüz gibi direkt cevap veriyor. Bu arada bir kerecik tekledi az önce. <laughs> Demek ki arada yapıyor. Tam elime denk getiremedim ve oturtamadığım için yapması doğal. Yine burada istatistiklerin, kalp atış ritminizin ve spor modunun olduğunu söylüyorum. Bunların ikisine ilk bakmayacağım. Zaten gördüğünüz gibi aynı şeyler. Bu arada bu tuşa da bastığınız zaman geri çıkma işlemini yapıyor. Kapatmayı ve ekranınızın açma işlevlerini görüyor. Bunu da göstermiş olayım dedim. Buradan on iki adet spor modunun olduğunu söylemişti. İstiyorsanız bu spor modlarına bakalım. Ee, burada Koşu, hızlı yürüyüş, e, bisiklet sürme, tırmanma, pedal çevirme, evde yaptığınız makineden pedal çevirme, yoga, e, ev koşusu, yani ev koşusu dediğime bakmayın, yine makineden yaptığınız kapalı alanda koşu, indoor koşu olarak geçiyor. E, yaptığınız ağırlık antrenmanı, jimnastik, basketbol, futbol ve e, kürek çekme modları olarak, yani kürek çekme denizde. Bu yani şu en son mod dışındaki çoğu mod sizin günlük hayatınızda kullanabileceğiniz modlar ve gayet detaylı ve güzel bir şekilde çalıştığını şu şekilde size göstereyim. İstiyorsanız bir yürüyüş yapalım. Nasıl çalıştığını siz de görün. Bir kere tıkladım. üçten sonra geriye saymaya başlıyor ve ondan sonra da bu şekilde başlıyor. Şu şekilde bir menüsü var. Adımınız, işte süresini, kalp ritminizi ve kilometreyi bir kere daha buna tıkladığınız zaman ortalama yaptığınız hızı, adımı ve gene kalori gösteriyor. Bu detay çok hoş olmuş. Yani ben gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Bu şekilde istiyorsanız durduralım, onaylayalım. Ve bu arada kötü bir özellik daha değineceğim. Normalde uygulamasında mesela Mi Band beşte bu koşuyu veya şeyi yaptığınız zaman aşağı doğru çektiğiniz zaman çok daha fazla detay var ve saate bilgisini gönderiyor, uygulamaya bilgisini gönderiyor ama bu bileklik onu yapmıyor maalesef. İstiyorsanız menülerde dolaşmaya devam edelim. Burada gene hava durumunun, uyku modunun olduğunu, burada mesajlar kısmının, e, mesajlar kısmına şu anda giremiyorum doğal olarak, hani özel mesajlarım şu an belki ben telefonu sessiz aldım, belki birisi bana mesaj atmıştır. O yüzden çok göstermek istemiyorum. Ama e, şu şekilde bahsedeyim. Mesajlar genel olarak çok uzun olmadığı sürece ekranınızı güzel bir şekilde bir saniye sonra ortalama düşüyor. Telefonu titriyor, bir saniye sonra da bilekliğiniz titreyip size mesajı gönderiyor. E, bu şekilde müzik modunun olduğunu, yani müziği başlatıp ileri alıp geri alabiliyorsunuz. Keşke müzik bilgilerini şu yukarıda belirtseymiş, hani e, hangi şarkının çaldığını, ama onu belirtmemiş. O biraz kötü olmuş maalesef ama olsun. Sonuç olarak siz kendiniz sesle tahmin edip bunu yürütebiliyorsunuz ve bir saniyelik bir gecikmeyle çalışıyor. Yani gayet hızlı çalışıyor. Buranın daha fazla kısmını ve ayarlar kısmının olduğunu bu istiyorsanız daha fazla kısmına bir girelim. Buradan dakika tutabiliyorsunuz. bir dakika, beş dakika, on dakika. E, isterseniz buradan detaylarına girip daha fazla iki saat, üç saat ne kadar tutmak istiyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. E, istiyorsanız buradan zaman tutucudan buradan başlatıp şuradan barı sağdan da yapabiliyorsunuz. Bunu başlatıp durdurabiliyorsunuz. Buradan çıkmak için de şu şekilde yana çekmeniz yeterli. Buradan telefonumu bul ve gene nefes egzersizi gibi modları bulunuyor. İstiyorsanız geri çıkalım ve ayarlar kısmına gidelim. Ayarlar kısmında da gene şu en üstteki watch face, yani e, saatinizin gene arayüzünü değiştirebiliyorsunuz. Buradan saatinizin gene parlaklığını değiştirebiliyorsunuz. Hakkında kısmında e, resetleme ve tele, e, şeyi kapatma kısmında bunları kullanabiliyorsunuz. Genel olarak saat bu şekilde dostlar. Menülerde bu şekilde. Uygulamayı size göstermek isterdim ama maalesef uygulamayı size gösteremiyorum. Bunun nedeni de kendi telefonumdan video çekiyorum. O yüzden bilgisayardan izleyen arkadaşlar için tam ekran olmuyordur bu video. Yani sağ ve solları kırpıktır. O yüzden de kusura bakmayın.
Şimdi gelelim e, bileklik bu saat bu fiyata alınır mı? Şu an A yüz bir'de iki yüz liraya satılıyor. Trendyol gibi yerlerde iki yüz beş ve iki yüz on lira gibi fiyatlara e, satılıyor bu bileklik. Bileklik görünümü saat diyelim. Peki alınır mı? Kesinlikle fiyat performans ürünü. Ben üç üç buçuk haftadan beri e, bu bilekliği kullanıyorum ve verdiğim her kuruşu hak ettiğini söyleyebilirim. Çoğu fonksiyonu yeterince ve güzel bir şekilde yapıyor. E, yani nabızı çok detaylı yapıyor. Ben başka bir cihazla da karşılaştım. Nabzınızı gayet düzgün ölçüyor. Zaten dediğim gibi arkasında üç adet ölçmek için e, modu var. Yani üç tane nabız ölçeri var. Çoğu mesela bileklikte fark etmişsinizdir ki iki tane var. Bunda üç tane var ve gayet güzel bir şekilde çalışıyorlar. E, kordonları da şunu da değinmişken göstereyim. Şuradan rahatlıkla şuna bastırıp çıkartabiliyorsunuz. E, istiyorsanız gelin videoyu yani durdurmama gerek yok. Hemen şurada bileğime takayım ve size nasıl bilekte gözüktüğünü de göstereyim. Çünkü bir defa videoyu durdurdum dostlar, kusura bakmayın. <laughs> Yani durdurduğum zaman video patlamıştı. Şu an o yüzden durdurmak istemedim videoyu açıkça. Söylemek gerekirse hemen şöyle kamerayı alıp şöyle döndürüp. Genel olarak da bileğinizde şu şekilde duruyor. Bu arada illa tuşunuza basmanıza gerek yok. Şu şekilde yüzünüze doğru çevirdiğinizde de saat uyanıyor genel olarak. Gördüğünüz gibi bilekte büyüklüğü bu şekilde ve gayet şık duruyor bence. Ee, bilmiyorum. Bence fiyatını kesinlikle hak ediyor ama özellik olarak Mi Band beşin e, bu saatten daha iyi olduğunu da söyleyebilirim dürüst olmak gerekirse. Ama bunun tasarımı çok şık ve genel olarak bir saatten ne istediğinize bağlı. Ben çok daha fazla spor yapıyorum, çok daha fazla detay istiyorum diyorsanız kesinlikle Mi Band beşi alın. Ama diyorsanız benim bileğimde çok şık gözüksün, ben yürüyüşümü yaparım, benim yürüyüş adımımı düzgün saysın, ara sıra sporumu yaparım, sporumu gene benim takip etsin diyorsanız bu bileklik sizi kesinlikle üzmeyecektir. Genel olarak bu şekilde dostlar, değinmek istediğiniz şeyler varsa bana yorumlarda bahsedebilirsiniz. Ee, dediğim gibi suya dayanıklılık testini de yapacağız bu bilekliğin. Suyun altına sokacağız, suya daldıracağız. Bundan sonraki videoda zaten o, o konuda geçecek. üç veya iki gün veya üç gün veya dört gün içerisinde atarım. Bu aralar haftada bir video atabiliyorum kanala. Ee, bunu arttırmaya çalışacağım. Haftada ikiye çıkartacağım. Ee, bu yüzden de kusura bakmayın dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Gene kafanıza takılan sorular varsa aşağıda sorabilirsiniz. Ben de bunları cevaplamaktan büyük keyif duyarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.